İzin verilen kadrolar nedeniyle elimizde Şubat'ta kullanabileceğimiz inşallah bir 10.000 kadro var. Ama bunun üzerinde olacak. Yani onu şimdiden söyleyebilirim. 10.000'in üzerinde ve gençlerimizi de bekleyen, atama bekleyen adaylarımızı da memnun edecek bir ölçekte bir atama yapacağız.
10 binin üzerinde bir kadro.
Ama asıl onları bence memnun edecek olan bir başka çalışmamız var bu konuyla ilgili. O da şu: bizim geçmişte Şubat'ta atama yapmaktan çekinmemizin bir nedeni şuydu. Şubat'ta yapılan atamayla göreve başlayan öğretmenlerimiz diyelim Mart ayı başında görev yerleri belli oluyor. 45 gün göreve başlama süresi yasal olarak var. Dolayısıyla onu da koyduğunuz zaman, üstüne bir de rapor falan olduğu zaman sömestr bitiyor neredeyse.
Evet, evet.
Dolayısıyla biz Şubat ayında atama yapmaktan bu nedenle kaçınıyorduk.
Hı hı.
Gerçi geçen yılda yaptık ama bu mahsuru bertaraf edecek bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Şimdi üzerinde çalıştığımız çözüm bu mahsuru da giderecek bir çözüm. Şunu yapmayı öngörüyoruz. Onun üzerinde çalışıyoruz. Böyle bir model üzerinde çalışıyoruz. Şubat'ta atamaları yaptıktan sonra öğretmenlerimizi hemen görev yerlerine göndermeyip ya bulundukları ilde veya tercihe bağlı olarak, bu modellerin ikisinde yine çalışıyoruz. Ya bulundukları yerde ya atandıkları ilde ikinci sömestr, yani Şubat'ta atandıkları takdirde atanınca Mart'tan itibaren Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ikinci sömestr, bu 4 ay boyunca o ildeki en kıdemli öğretmenler, hangi branştan olursa olsun en kıdemli öğretmenlerle birlikte derse sokacağız. Yani yeni görev başlayan öğretmenlerimiz, genç öğretmenlerimiz tecrübeli, kıdemli öğretmenlerin yanında sınıfta bir ders nasıl işlenir, İş üzerinde bunun bir stajını bir kere daha anlatılır.
Müfredat nasıl anlatılır?
Öğrenciyle ilişki nasıl kurulur, öğrencinin sorularına ne zaman nasıl tepki gösterilir, nasıl cevap verilir, bir ders ön hazırlığı nasıl yapılır, sınav nasıl hazırlanır, öğrencinin öğrenip öğrenmediği, hangi konuyu ne kadar öğrendiği nasıl denetlenir gibi bir öğretmen için olmazsa olmaz temel becerileri iş üzerinde. Tecrübeli öğretmenlerin yanında 4 ay boyunca bu hizmet içi eğitim sürecinde kazanmalarını öngörüyoruz. Bunun üzerinde bir çalışmamız var. Dolayısıyla Şubat atamasıyla atanacak olan öğretmenlerimizi hemen atandıkları ile göndermek yerine önce böyle bir ön eğitimden geçirmek.
Bulundukları bölgede. Hı hı.
Yaz tatilinde de Ondan sonra yaz tatili başlıyor. Yaz tatilinde de yine diğer öğretmenlerimize yaptığımız, o yaz tatillerinde yaptığımız meslek içi eğitimlere de onları da dahil etmek. Hatta belli yörelerde o yöreleri tanımalarını sağlayacak ön bilgilendirmeleri, hani yabancı deyimle söylersek oryantasyon çalışmalarını yapmak. Hatta ana dili Kürtçe olan çocuklarımıza eğitim verecek olan öğretmenlerimize en azından gittikleri okuldaki çocuklarımızla, ana dili Kürtçe olan, Türkçeyi çok bilmeyen veya hiç bilmeyen çocuklarımızla hemen diyalog kurabilecek kadar temel bazı kalıp cümleleri öğrenecekleri bir hizmet içi eğitimden de geçirmek. Böylece onları gittikleri yerde daha hazırlıklı olarak, daha donanımlı olarak sınıflara sokmak.
Daha donanımlı.
Amacımız bu. Bunun için de bir çalışma yapıyoruz şimdi. Ama bütün bunlar dediğim gibi inşallah 1 Kasım'da AK Parti tekrar istikrarlı bir hükümet kurma imkanını bulduğunda yapacağımız çalışmalar.
Peki.